Kardeşlerim, Allah aşkına, yani bu çıkıyor diyor ki biz Kürtlerin temsilcisiyiz. Yani ben Kürtlerin temsilcisiyim demekle oy verilir mi ya? Bakın, eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Kardeşlerim, bugün Van bir başka. Bugün Van'daki coşku bir başka. Sevdamız başka. Aşkımız başka. Bunların ablaları varmış. Size geldiler mi? Ne yaptınız? Ne yaptınız? Gönderdiniz. Bizim ablalar da burada. Bizim ablalar burada. Ben de şimdi bizim ablalara diyorum ki, ablalar, üç gün kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Gereğini yaptınız mı?